Tüm oyun severlere Duello kanalından merhaba. Oyun platformlarında indirimleri ve ücretsiz verilen oyunları incelediğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Geçtiğimiz ay bu içeriği her platform için ayrı çekmiştik ancak Şubat ayında açıkçası çok fazla seçenek olmadığı için Microsoft ve Playstation dükkanlarını birleştirerek hazırladık bu içeriği. İlgilendiğiniz kısma zaman damgalarından ulaşabilirsiniz. Ayrıca Game Pass, PlayStation Plus ve Amazon Prime hizmetiyle ücretsiz verilen oyunları da bu videoda bulabilirsiniz. Steam dolara geçtiğinden beri çok özel bir durum olmadıkça kanalda yer vermeyi düşünmüyorum. Epic ise yılbaşında stokları tükettiği için bir süredir indirim yapmıyor. O cephede gelişme oldukça sizlere bildirmeyi aksatmam çünkü P C oyuncuları için halen en ekonomik seçenek orası. Ayrıca videonun süresinin fazla uzamaması açısından her oyunun fragmanını göstermeyeceğim. Umarım bu formatta hoşunuza gider ve video sonunda sizlerden beğeni alabilirim. Öncelikle Microsoft dükkanı ile başlıyoruz. Game Pass hizmetinde Şubat ayının ilk yarısında eklenecek oyunlar açıklandı. Hatta bazıları eklendi bile. Şimdi onlara kısaca göz atalım. iki Şubat'ta J R P G fanlerinin merakla beklediği Persona üç Reload Game Pass kütüphanesine eklendi. İlgilenenler muhtemelen indirip oynamaya başlamıştır bile. Türe yabancılar ise bir gün önce yüklediğimiz bilgilendirici videoyu izleyip karar verebilirler. Ayın altısında Anucard adlı küçük bütçeli ancak eğlenceli görünen bir rol yapma oyunu geliyor. on beş Şubat'ta ise yine iki bağımsız oyun ekleniyor. Bunların her ikisi de yüzde doksanların üzerinde Steam puanına sahip. İlki bulmaca oyunu olan A Little to the Left, diğeri ise Overcooked formülünü başarıyla uygulayan PlateUp. Özellikle de PlateUp'ın aile içi co-op oyunu arayanların çok hoşuna gideceğine eminim. Ayın son iki haftasında henüz neler geleceği duyurulmadı. Umarız Persona üç kalibresinde bir oyun daha eklenir. Microsoft dükkanında ise on iki Şubat'a kadar devam eden Lunar yani Ay indirimleri bulunuyor. Bu indirimleri iki kategoride inceleyeceğiz. P C bilgisayar ve Xbox şeklinde. Elbette tüm indirimde olan oyunları saymak yerine içlerinden sizler için seçtiklerimden oluşan bir liste paylaşacağım. P C oyunlarının hemen hepsi aynı zamanda Game Pass hizmetinde bedava veriliyorlar. Ancak daimi olarak sahip olmak istiyorsanız uygun fiyata satın alıp daha sonra bu hizmete üye olmadan da oynayabilirsiniz. Burada yine oyunları kendi içinde ikiye ayıracağım. İlk olarak Game Pass'te şimdilik olan ancak daha sonra çıkma olasılığı yüksek olan oyunlar var. Remnant iki oyunu uzun süredir indirim videolarımızda görünüyor ve Microsoft da indirimde satmakta ısrar ediyor. Halen almadıysanız şu an standart versiyonu iki yüz seksen beş Türk Lirası. Gotham Knights sık sık eleştirilmiş olsa da geçmişte fena olmayan bir oyun. Onu da daimi sahip olmak istiyorsanız yüz seksen liraya alabilirsiniz. Resident Evil iki yeni eklendi Game Pass'e. Daimi satın almak istiyorsanız iki yüz Türk Lirası hiç fena değil. Ee, Yakuza Like a Dragon'da sürekli indirimde olduğunu görüyoruz. yüz liranın biraz altına yine saat satın alınabilir. Ee, Ni no Kuni franchise'ının ikinci oyunu e, Revenant Kingdom Princess Edition sürümü ile yüz doksan yedi Türk Lirasına satılıyor ki e, sekiz yüz liradan buralara kadar düşmüş, gayet uygun.
As Dusk Falls oyunu güzel, bağımsız, hikaye odaklı bir oyun. Bu da altmış beş Türk lirasına kadar inmiş. Bramble the Mountain King'in e, özellikle Game Pass'in geçtiğimiz aylarda verdiği çok güzel hikaye anlatan ve aynı zamanda oynanışı da keyifli olan bir oyun. Bunun fiyatı da hali hazırda zaten ucuz ama bu da yüzde elli indirimde kırk iki buçuk Türk lirasına. Spirit of the North geçtiğimiz e, ay e, Game Pass'e eklendi. Bu da çok yeni olmasa da e, güzel, başarılı bir e, macera oyunu. Bunun fiyatı ise sadece on dört yirmi beşe düşmüş durumda. Bu da son derece bence uygun bir seçim. Şimdi de Microsoft'a ait oldukları için asla Game Pass'ten çıkmayacak bazı seçimlerimiz var. Eğer siz de asla çıkmayacaksınız bunları dikkate almayın. Ama ileride belki çıkarım kütüphanemde olsun diyorsanız hakikaten bayağı uygun fiyatlar. Örneğin Forza Horizon beş. Bu seçtiğimiz oyunlar içinde tabii en yenisi beş yüz Türk lirasına satılıyor ama gerçek fiyatı bin Türk lirası. E, yeni bir oyun için güzel bir, e, ücret. Wasteland ikiyi görüyoruz. E, bu, e, klasik oyun serisinin ikinci oyunun Director's Cut'ı sadece on beş Türk lirasına satılıyor. E, Halo'nun koleksiyonunu alacaksınız. Master Chief Collection yirmi yedi buçuk Türk lirası. Yine rol yapma oyunu klasiklerinden Pillars of Eternity'nin Definitive Edition'da yirmi sekiz liraya alabiliyorsunuz. Son olarak da biraz daha eskilerden Sunset Overdrive oyunu neredeyse <laughs> bedava verecekler sekiz Türk lirası. Şimdi de Microsoft'un konsol departmanına yani Xbox dükkanına geçelim. Burada P C için saydığım indirimler de geçerli olduğu gibi sadece konsola özel gayet uygun fiyatlarda mevcut. Bu listeye nispeten yeni oyunlarla başlayalım. Hatta ilk sunacağımız oyun bayağı yeni, Avatar Frontiers of Pandora şimdiden indirimde bin dört yüz elliden dokuz yüz yetmişe düşmüş ama tabii ki çok ucuz bir fiyat değil. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi evet belki, e, eski bir oyun ancak geçtiğimiz sene ciddi güncelleme aldı ve dört yüz Türk lirasına satılıyor. Üzerine Phantom Liberty D L C paketini eklerseniz bu fiyat yedi yüze çıkıyor ama inanın, e, buna değer. Diablo dört çok, e, fazla tepkiler alıyor son zamanlarda ama standart sürümünü almak istiyorsanız Xbox'ta oynamak için sekiz yüz elli Türk lirasına düşmüş durumda. Geçen senenin en başarılı aksiyon oyunu ödülünü alan Armored Core altı Fires of Rubicon, bu da yedi yüz otuz dört Türk lirasına düşmüş. Futbol meraklıları için de E A Sports F C yirmi dört, bunun da standart sürümü dört yüz seksen dokuz Türk lirasına satılıyor. Ghost Runner iki dört yüz otuz bir Türk lirasına satılıyor. Bu da oldukça yeni bir oyun. Sıra bazlı strateji sevenler de Jagged Alliance üçü alabilirler. Bu da dört yüz seksen Türk lirasına düşmüş durumda. Yine bağımsız bir yapım olan Cult of the Lamb'in Heretic sürümü yüz doksan beş Türk lirasına satılıyor. Bu da oldukça eğlenceli bir oyundu. Hatta kanalımızda incelemesi de var. Endling Extinction is Forever'da yine geçmişte incelemiş olduğum oyun. Bu da kırk altı Türk lirasına kadar inmiş durumda.
Her indirim videosunda Assassin's Creed paketlerine denk geliyoruz. Yine bu paketlerde indirim var. Hatırlatmak için buraya koyuyorum. Klasik Ezio koleksiyona sahip olmak istiyorsanız altmış üç Türk Lirası, Black Flag Unity Syndicate üçlemesine sahip olmak istiyorsanız yetmiş Türk Lirası vermeniz yeterli. Biraz daha yeniye gelirsek Mitoloji paketi adında Valhalla, Odyssey ve Origins üçlüsü üç yüz yirmi Türk Lirasına satılıyor. Ama yok bunlar bende var, ben yenilerini istiyorum diyorsanız Mirage oyunu Valhalla ile beraber beş yüz seksen beş Türk Lirasına satılıyor. Mirage'ı tek başına alırsanız bu fiyattan daha pahalı. Şimdi biraz eski oyunlara göz atalım. Burada özellikle paket olanları seçtim sizlere. Örneğin Red Dead Redemption bir ve iki bir arada iki yüz seksen bir Türk Lirası, oldukça uygun bir fiyat. Ancak bunların teker satıldığı fiyatlar da fena değil. Crash Bandicoot paketi var. Burada da N. Sane Trilogy ve C T R Nitro Fueled paketi bir arada yüz elli Türk Lirasına satılıyor. Daha da eskilere gidiyoruz. Bayonetta ve Vanquish oyunlarının onuncu yıl dönümü paketi sadece altmış Türk Lirasına. Bu iki klasiği kaçırmayın derim eğer geçmişte oynamamışsınız. Darksiders bir başka e, ünlü franchise. Bunun ilk iki oyunu War and Death beraber satılıyor. yirmi beş Türk Lirası gibi komik bir rakam. Witcher'a gelelim. Witcher üç Wild Hunt halen sahip değilseniz, daha doğrusu e, belki D L C paketlerine sahip olmayabilirsiniz. Hepsini bir arada alayım diyorsanız bunun fiyatı da yüz yirmi Türk Lirası. Witcher demişken Thronebreaker'da oldukça başarılı bir oyun. E, Gwent oyunu ile çok güzel bir hikayeyi birleştirmiş. Bu da sadece otuz üç Türk Lirasına satılıyor. Kingdoms of Amalur zamanında çok tutulmadı ama oldukça güzel bir rol yapma oyunu idi. Bunu tekrar cilaladılar, paket haline getirdiler ve Re-Reckoning Fate sürümü doksan dört Türk Lirasına satılıyor ki içerik için oldukça iyi bir fiyat. Mad Max oyunu zamanında çok ilgi görmedi ama oldukça başarılı bir açık dünya oyunu idi. Bu da yirmi beş Türk Lirasına satılıyor. Dragon's Dogma ikinin çıkış tarihi yaklaşırken ilkini oynayayım diyorsanız Dark Arisen adındaki paketi sadece doksan Türk Lirasına satılıyor. Microsoft dükkanı ile işimiz bitti. Sırada Sony ve Playstation cephesi var. PlayStation Plus Essential hizmetinde ne yazık ki bu ay Ocak kadar kuvvetli bir menü göremiyoruz. Foam Stars adlı oyun ilk günden PlayStation beş ve dört oyuncularına bedava veriliyor. Bu sıklıkla karşılaştığımız bir senaryo değil elbette. Ancak bu oyun sadece online oyun seven kitleye hitap ediyor. Nintendo'nun hit oyunu Splatoon'a fazlasıyla benzeyen Foam Stars, umarım bu tip oyunlardan hoşlananlara eğlenceli zamanlar geçirttirir. Listedeki ikinci oyun Spiders firmasının iki A bütçeli olmasına rağmen alnının akı ile çıktığı Steel Rising adlı Souls-like. Zamanında Kanal Duello'da da inceleme videosu çektiğim Steel Rising'i özellikle Lies of P sevenlere tavsiye edeceğim. Ancak bir yıl önce çıkmış olduğu için bu oyunun Lies of P kalitesinde olmadığını da belirtmem lazım. Ayrıca bilgisayarlarda optimizasyon sıkıntıları ile çıktığı için sadece PlayStation beş sahipleri bu oyuna sahip olabilecekler, PlayStation dörtte yok.
Listemizdeki son oyun ise her iki platformda da var ve yaklaşık üç ay önce Game Pass hizmetine eklendi. Oyunun ismi Rollerdrome. Bizzat deneme fırsatı bulduğum Rollerdrome son derece zevkli oyun mekaniklerine sahip. Spor ve savaşın bir arada gittiği, kolay kolay bugünlerde karşımıza çıkmayacak derecede orijinal bir eser. Peki Playstation dükkanında indirimler var mı? Evet var ama ne yazık ki pek tatmin edici değil. Özellikle de Microsoft dükkanındaki fiyatlar ile karşılaştırıldığında biraz daha tuzlu olduklarını görüyoruz. Ben bunların içinde nispeten elverişli fiyattan satılanları seçtim. Microsoft dükkanında da indirimde olan Armored Core altı burada dokuz yüz dokuz Türk Lirası. E A Sports F C yirmi dört dört yüz doksan sekize satılıyor. Diablo dört burada da benzer fiyat sekiz yüz altmış beş. Hatta Yakuza Like a Dragon burada da indirimde doksan bir seksene satılıyor. Avatar'ın burada da indirimde olduğunu görüyoruz. O da aynı fiyatı dokuz yüz otuz yedi Türk Lirası. Farklı olarak gözümüze çarpan burada, e, Sekiro Shadows Die Twice Game of the Year sürümü iki yüz otuz dört Türk Lirası. Oynamadıysanız arşivinize eklemek için iyi bir fırsat. Crash Bandicoot'un, e, benzer paketi burada, e, Crash Bandicoot dört de var içinde. dört yüz Türk Lirasına satılıyor. Eğer, e, franchise'ın hayranıysanız kaçırılmaması gereken bir paket. Final Fantasy yedi Remake Intergrade versiyonu da üç yüz kırk bir Türk Lirasına satılıyor. E, ayın sonunda biliyorsunuz yeni oyunu çıkacak. Yine hazırlık açısından iyi bir fırsat. E, bu arada tabii, e, kampanyalara baktığınız zaman mesela haftanın kampanyasında bu hafta Remnant ikiyi görüyoruz. yüzde kırk indirim diyor ama bu fiyat bile Microsoft'un fiyatından daha pahalı. E, tabii tek konsolunuz buysa yine tavsiye ederim almanızı ama, e, bir yandan da çok ucuza satılmadığını, e, dipnot düşmek isterim. Son olarak Amazon Prime Gaming'den bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz burada eklediğiniz oyunlar kalıcı oluyor. Yani, e, bu hizmetten çıksanız bile oynamaya devam edebiliyorsunuz. Ama tabii bunun karşında genelde kötü oyunlar ya da eski oyunlar oluyor. Ancak her ay içinden bir tane dikkat çeken oyun olur. Bu ay pek yok maalesef. Bayağı, e, vasat liste. E, Fallout biri görüyoruz klasik oyun olarak. Açıkçası belki de en iyisi bu liste içinde. Ben, e, bu listedeki oyunların çoğunu bilmiyorum. Ekrana yansıtıyorum. Tek tek okumaya gerek duymuyorum. Özetle, e, Amazon'da bu ay pek bir şey yok. Evet, videomuzun sonuna ulaştık. Umarım oyun seçimi konusunda sizlere biraz olsun yardımcı olabilmişimdir ve izlediğiniz içerik hoşunuza gitmiştir. Ayrıca Duello kanalına ilk defa denk geliyorsanız oyun incelemeleri, başlangıç rehberleri, oynanış videoları, podcastler ve bu izlediğiniz gibi oyun dünyasından indirim haberleri gibi içerikleri Kanal Duello'da bulabilirsiniz. Geçmiş videolara bir göz atın derim. Eğer ilginizi çekiyorsa sizi bir sonraki videoda abone olarak aramızda görmek bizi çok memnun edecektir. Gün geçtikçe büyüyen kanalımıza vermiş olduğunuz destek için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.